Roblox'ta e, Read the Books yani kayma oyunu oynayacağız. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Devamı gelmesini istiyorsanız. Neyse, o zaman videoya geçelim. Bu arada nasılsınız? Nasıl geçiyor? İnşallah güzeldir. Benimki de iyi. Bu arada değişik içerikler, başka Roblox dışında oyun oynamamı istiyorsanız lütfen e, yorumların altına yazın. Ve bunu çıkartalım. Neyse, dur. Bas. Bekle. Pet e, şu şuna binelim. Hı, gidelim. Ee, bu oyun amacı ee, sona kadar gitmek. Sizce bu videoda kaç kez gideceğiz ya da gidebilecek miyiz? Kaç kere winners olacağız ya da kaybedecek miyiz? E, lütfen e, yorumun altına yazın. Ama durdurup hem de. Öyle yapacağız. Öyle yani ben, ben nasılım, ben ne iyiyim yani. Hayat. Odalarımdan geçiyoruz. Kafamız yanıyor, çok kötü. Geri dönmenin şerefine, yani geri dönüşümün şerefine Discord sunucumuz açılmıştır. Ve bu ilk olmasına rağmen, bu arada yorumların altında da yapabilirim. Yani açıklamalar kısmında e, yapacağım derken düştük. Neyse. kırk, elli, elli. Aa, düştük. Gerçekten gittik. Bu arada şöyle winlerime bakarsak iki tane winim var. İki kez falan oynamıştım. Çok eskiden oynadığım bir oyun. Ee, tavsiye eder miyim? Yani. Patrick'ten sonra başka bir tane daha bakarız. Ya da buna benzer oyunlarda da bakabiliriz. Şu Games'e tıklayabiliriz. Bilmiyorum. Şu anda birinci kez öldük. Şu an değişik. Bakayım, kalite iyi. Kaliteye bakmadım da neyse.
Böyle değişik. Bu arada neden gelme, yani tatildeydim öyle, bir de hasta oldum. Öyle yani tam ters şeyler oldu, o yüzden gecikti. Bir de o yüzden içerik yapmadım. Bir de ee, içerik zaten bulamadığım için bir de onu bulmaya falan çalıştım. Öyle. Böyle böyle şeyler olduğu için ee, değişik. O yüzden e, video atamadım. Bu arada e, abonelik düşmüş yani. Ama tekrardan yirmi altı aboneye falan ulaşmayı düşünüyorum. elli aboneye özel e, canlı yayınımız olacak. elli abone olduğumuz anda ve e, huge pet çekilişimiz olacak. P S doksan dokuzda tabii ki. Eğer isterseniz. Öyle. Bir kişiye huge pet veririm. Belki bir de bir milyon e, elmas verebilirim. Belli değil. Şu anda ayıların olduğu yer ormanlıktayız. Uçuyoruz ve Arena elli bire mi geçiyoruz acaba? Bilmiyorum. Burası böyle neyse. Aa, bitiriyoruz. Son. Ya, yani çok az kaldı ve ve bitirdik. İşte bu, amacımızı tamamladık. İşte bu. Tam da yaklaşık olarak dört dakika otuz yedi falan. otuz üç saniye. Buraya buradan ne alalım? Bunu mu alalım? Bunu mu alalım? Ee, şu daha iyi. Şu Robux'lu sanırım. Şundan iki tane. Aa, burada neden hiçbir şey yok? Bilmiyorum. Vitaminleri sıfırla var ama hiçbir işe yaramıyor. Birkaç kez daha oynayalım. Sonra belki videomuzu bitiririz. Bu on dakika ya da sekiz dakikalık da yapmayı düşünüyorum. Öyle yapacağız. Bunlar, bu da Robux'lu. Bu bu da Robux'ludur. Şu ne? Oo. O zaman buna binelim. Brah. Bunu hatırlayanlar yorumların altına yazmışlardır bile biliyorum. Belki yazmamışsınızdır ama tahmin ettiğinizi lütfen yorumların altına yazın. Bunu bilirsiniz. Yani çok klasik biri. Popüler. Brah. Hadi bakalım. Zaten ipucu da verdim. Brah yapan. Yani Evet. Böyle işte yani Roblox dışında içerikler istiyorsanız yorumlar altına yazın. Başka bir şey de istemiyorum yani. Ha bu arada yeni bir şey daha gelmiş. Ee, işte bu bir tane yıldızım öyle. Oha. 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 Dur. Hile yapayım mı? Hile yapıyorum yani. Ya hile yapmasam ee, yani bu hile sayılmaz zaten. Top yolu. Hadi. Aşağı. Sizce başarabilecek miyim? Hadi bakalım. Hadi haydi. Ah, az kaldı. Bayağı az kaldı da ben bence öleyim gideyim ya. Öldük. Başa mı alacak yoksa buradan başlatacak? Buradan başlatacak. Burada Avatar Shop varmış. Ee, Morph var, Robux'lu. Burada yüzme yeri var. Bu hep baklıydı aslında. Evet. Yani doğru biliyormuşum. Çok eskiden bir oyun bu. Bayağı eski hem de. Bu sefer bu ne? Gökkuşağı, elmas. Bu ne? Köpekçik var. Bu var. Kedicik var. Bakalım. Hop. Gidelim. Hadi şöyle bir bug vardı. Bir tane daha böyle bir bug vardı. Bir de şu nasıl bir bug? Ee, hep basıyorduk ve sonra takılıyorlardı. O bug vardı. Çok değişikti. Hep ee, bir takımım vardı. Hep böyle arkadaş çevrem vardı. Hep onu yapıyorduk var ya. Yani o yabancılara o kadar kötü şeyler yapıyorduk ki yani hep bunu yaptığımız için çok kötü linçleniyorduk. O zamanlarda şey yapmıyordum tabii ki. Yani YouTube'a başlamadım aynen. YouTube'a başlamanın en büyük sebebi at kafası ve geldi başkan ve diğer şeyler. Numatçı falan. Çok iyilerdi.
Aynen. Hayır. Hayır hayır hayır. Öldük. Öldük. Hey yo, öldük. Heh. Geri döndük. Bu sefer Burak'la gitmeyelim. Aa, Doggy ile gideceğiz. Doggy yani köpekçik. Bu arada bunu belki şey çocuk şeyi de yapabiliriz. Kids'i de yapabilirim. Emin değilim. Yani şimdi kids olunca ee, daha fazla şey yapılıyor ama yani reklam yapılıyor mu emin değilim, bilmiyorum. Ama ee, ve daha fazla izleniyor. Short'ta da aynı ama normal videolarda hiç izlenmiyor. Neden? Yani fazla izlenmesi. Ya neden zıpladım? Ya zıplamayacaktım ya. Hadi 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 bu sefer. Hayır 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 hayır. Aa, çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Zıplamayacaktım. Evet, belki de gidecektik. Birinci olacaktık. Üf. Bu ne? Bu ne? Deneyelim mi? Hop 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 hop. Bas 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 bas. Hiçbir işe yaramıyor. Şu bir tanesinin, hepsinin içine girdim. De çok kötü. Hadi bu sefer yapabilirim. Zıplamay. Zıplama tuşuna basmayacağım zaten. Niye bastıysam. Bakayım. Fazlasıyla kişi var. Bir dakika ya. İlk defa ilk defa böyle bir şeyle karşı karşıyayız. Şaka da yapıyorum. Oturma şeyi gitti bu arada. Oturma yeri var ama e, şu bir tane böyle dik falan oluyor ya, kutu. Ha, kutusu yok.
Şöyle bir challenge yapayım mı? Ee, eğer bakın eğer gidemezsem sona ee, şu andan itibaren ee, her gidişimde gidemeyişimde bir, bir milyon bir milyon Robux değil tabii ki, bir milyon elmas ama Festival'de doksan dokuzda anlaştık. Lütfen Discord sunucumuza şey yapın. Şu andan itibaren bir kez daha yapacağız. Son ya bir daha bir tane kez daha yapacağız. Onda da düşmezsem ya da düşersem ee, Robux vereceğim. Ya da değil, V değil. D. Ha. Ha. Gittik. Birin tamam. Bu bir. Şimdi ee, şunu alacağım. Çok tatlış. Ee, şimdi hiçbir onlardan hiçbir şeyini almadım bu arada. O yüzden normal oynayacağım. Bu sefer bununla gideceğim. Ya bunda da kazanamazsa, kazanırsam zaten bir milyon ee, elmas yani doksan dokuzda vermiyorum. Ama eğer yaparsanız yani kaybedersem, finale ulaşamazsam bir milyon benden çıkacak. Elmas tabii ki. Neyse. Hadi bakalım. Ve eğer olmazsa da zaten bir milyon elması da vereceğim, merak etmeyin. Çekiliş olarak yapacağım. Eğer bunu yapabilmemi istiyorsanız lütfen arkadaş isteği yollayın. Ama kabul etmeyeceğim tabii ki de. Çünkü yani ya da kabul edebilirim. Bilmiyorum, o duruma göre. Ee, ama büyük ihtimalle yapmayacağım çünkü neden diye sormuş olursanız. Çünkü adalet. Hani ben hani ee, bir milyon bir milyon demeyeyim de bir e, bin kişi izleyelim. Ee, ama Roblox o kadar kabul etmiyor. Tahmin edeyim iki yüz falan da sanırım. Yani güncelleme gelip de arttırmadılarsa ya da düşürmedilerse iki yüzdü. Hatırladım. Doğru hatırlıyorsun. Ya her türlü bir milyon gidecek.
Lütfen içe, ya o zaman çekilişlere ve Discord sunucumuza lütfen e, katılmayı unutmayın ki bu tip şeylerde kazanabilin. Etkinlik gibi bir şey yapacağız zaten. Etkinlik de yapabilirim. Bilmiyorum. Etkinlikte de vereceğim. Yani neyse. O zaman ee, bitirdik ve challenge'ı da kazandım ama gene de bir milyon elmas vereceğim size. O zaman bir milyon da olmayayım, beş yüz bin de verebilirim. Duruma göre ama bir milyon elmas net bir milyon elmas olma olasılığı yüzde doksan. Neyse. O zaman bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, ve görüşmek üzere ve de bay bay, görüşürüz. Elveda. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.